Birincisi Sünger şehir deyince aklınıza ilk gelecek şey gri yapıyor olan bağımlılığın ortadan kalkması. Yani yağmurlar yağdığında bu mazgallardan içeri giren, rögarlara doğru ilerleyen ve hiçbir şekilde e, biz onun nereye gittiğini bilmeden e, yer altındaki kanalizasyon sistemleriyle beraber denizlerin içerisine e, akmaması gerekiyor. İlk yapmamız gereken şey o. Parklarımızı tasarlarken dolayısıyla e, bunların tasarımlarında bu suyla ilgili fonksiyonları nasıl yerine getirebilir diye düşünmemiz gerekiyor. Parklar çok fazla estetik kaygılarla tasarlanıyor. İlk etapta güzel olması tırnak içinde isteniyor. Ana amaç sanki oymuş gibi, kent estetiğiymiş gibi davranılıyor. Halbuki bundan çok daha önemli işlevleri var bu parkların doğa, çevre, ekosistem açısından. Bunları yerlerine getirdikleri takdirde bu parklar bizim için aslında güzel. uyarlı sünger alanlar oluşturduğumuzda toprak suya dolduğu için de üzerinde kendini destekleyecek bitkisi de olduğu için toprak ısınmıyor evet. ve ısınmadığı için hatta ferahlatıcı da bir etki yaratıyor ee, ki biz şu an aslında hani bundan 3-4 derece e, serinleme yönünde e, fayda elde edebiliyoruz. sünger şehir dediğimiz şey bir doğa tabanlı çözümdür. Biz iklim değişikliğiyle mücadele edeceksek, onun e, hızla kötüye gidişatını yavaşlatmak istiyorsak, hatta geri çevirmek yani daha iyi yöne çekmek istiyorsak, bizim yeniden doğayla beraber doğa tabanlı çözümleri kendi getirmemiz lazım ve sünger şehirler doğa tabanlı bir çözüm. Doğa tabanlı çözüm dediğimizde içerisinde birincisi bitkiler var. Ee, ve bu bitkiler bize hani ilkokuldan itibaren öğretilir işte ormanlar yağmur çeker diye. Ve dolayısıyla bu biyolojik unsurlar bize aslında gökyüzüyle e, yer arasındaki çok önemli bir katman olarak e, yeşili artırdığımız için bir sünger şehirler üzerinden bir şekilde aslında bu yağmurun oluşma ihtimalini kuvvetlendirmiş oluyoruz. Aslında akıllı davranırsak da ona göre kentsel tasarımımızı yaparsak da çok ciddi miktarda bir suyu depolamamız bir yerde rezervlerimizi barajlarımızı doldurmamız için imkan sağlıyor.